Türkiye'nin İHA ve SİHA teknolojisinde geldiği noktayı nasıl değerlendiriyorsun?
Şöyle söyleyeyim, bizim ülkemizin yani gerçekten büyük başarılarından bir tanesi. Bu insansız hava araçları olsun, SİHA'lar, İHA'lar olsun. Ondan sonra bu yeni çıkardıkları denizdeki ne oluyor onun adını tam bilmiyorum ama denizde de insansız araçlar çıkarma yolunda ilerliyor. Gerçekten yani bunun üstüne gidilmesi gerekiyor. Yazılım, programlama dilini daha çok gençlere teşvik etmesi gerekiyor. Çünkü bu tür insanlara çok ihtiyacımız olacak. Yazılım ve programlama. Çünkü şöyle bir noktaya gidiyor. Hani bunu yapıyorsun, geliştiriyorsun, üretiyorsun, çok güzel bir şey yapıyorsun. Ama sonradan eğer bu sistemi kaybedecek bir kişi gelir de bu sistemi senin elinden alırsa gerçekten yani yıkım olur. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Tabii ki yazılım ve programlama dilini öğrenmek gerekiyor. Bunlara önem vermek gerekiyor. Bu yönde kişiler yetiştirmek gerekiyor. Çünkü artık nesil devir bu devre gidiyor. Artık önümüzdeki yüzyılda insansız hava araçlarından tutun insansız evlere kadar her şey yani programlama ve yazılım diliyle gelişecek.
Türkiye ile ilgili sizi en çok gururlandıran proje nedir?
Benim Türkiye hakkındaki en büyük gururlandığım şey insanlığı. Yani dünyanın, bakın bunu abartmıyorum, benim adım Onur. Dünyanın hangi ülkesine giderseniz gidin fark etmez. Türkleri sorun. Hepsinin söyleyeceği 2-3 tane net net şey vardır. Misafirperver ki bunu dünyaya ispatlamışız. Misafirperver. Ondan sonra yani çocuklara çok saygılı, işte sevecen. Bir de akraba bağları kuvvetli. Yani yardımsever, misafirperver, ondan sonra akraba bağları kuvvetli ve gençleri, çocukları seven bir toplum daha gösterin bana. Onlarla da gurur duyayım. Ben ülkemin yani yaptığı değil de gerçekten bu işte üslup, terbiye, ahlak, işte örf, adet ne derseniz deyin buna. Bunları da ilerideki nesillere aslında aktarmamız gerekiyor. Şimdi ne kadar yapabiliyoruz bilmiyorum.